Evet arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Göktuğ oyunda da ilk bölümümüz başlıyor. Hemen şuraya Göktuğ oyunda yazalım. Oyunda. Difficulty'yi açalım. Hop, sonuna kadar değil. Bu kadar da demedik. Ay yerim ben bu orkideleri ya. Şimdi arkadaşlar bazı temel bilgileri öğreteceğim oynarken. Birincisi toprak kazmak arkadaşlar. Bazıları diyor ne toprağı iyi misin diyor. Ama iyiyim, merak etmeyin. Toprak ev yapmak için kazıyoruz arkadaşlar. Gece olduğunda canavarlardan korunmak için. Evet, 20 tane toprağımız oldu. Nerede o? Burada. Sen benimsin. Sen de. Sen de. Sen de. Sen de. Sen de. Bu arada arkadaşlar sakın unutmayın, hayvanları elinizden geldiğince öldürün. Lan nereye gitti o? Ah, buradaymış. Çimenlerin arasına saklanıyor çakal. Bu arada arkadaşlar elinizden geldiğince çok yiyecek toplamaya çalışın. Çünkü biliyorsunuz Minecraft zor bir oyundur. Yani survival'dayken çok zordur. La inek kaçıyor. İnek. Döverim seni. La kaçma inek. İnek kaçtı da. Ama dağda değiliz. O iki tane deri geldi, süper. Derilerle zırh yapabiliyoruz arkadaşlar. İnek etiyle inek öldürme keyfi. Selfie çekileceğim.
Bir deri bir et çıktı. Neyse. Bu kadar yemek şimdilik işini görür. Evet. Ve hatta difficulty'yi 3 yapalım ya. Full'de oynayalım. Zaten en fazla ne olabilir yani. Evinizi elinizden geldiğince ormanlık alanlara yapmaya çalışın arkadaşlar. Daha iyi olur. 5 tane odun oldu. Mesela buraya ev yapmayın. Neden? Bomboş alan. Ama gördüğünüz gibi şuraya ev yapmak için orası çok uygun. Bak öldüreceğimi biliyor ya. Öl geber. Daha bal kabağı süper. Hayatımda hiç bu kadar şanslı hissetmemiştim kendimi. Bir sürü bal kabağı. Tamam. Koyunları da öldürmeyi unutmayın. En fazla koyunları öldürün. Çünkü koyunun yününden yatak yapıldığı için. Koyun geberecek mi sen? Bir kere vurdum. Gelme lan, gelme, mal mısın sen? Öldüreceğim diye üstüne üstüne geliyor. Oh, ağaca bak. Hayvan gibi hayvan. Ben bunu kesersem 10 günlük ağaç ihtiyacımı karşılarım arkadaşlar. Şimdilik şuraya yapalım evimizi. Maden var ha. Ne güzel.
Tamam, burası iyi böyle. Bu ne ya? Ay. Şuradan biraz şey yapalım. Oh süper, tamam. Bu arada arkadaşlar çok kişi unutuyor. Bu evin üst tarafını muhakkak kapatın. Evet. Bir dahaki bölümde arkadaşımı çağıracağım. Öyle yapacağım. Ayrıca mesela bazen bayağı bir video çektiğim oluyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı bir karanlık oldu. O yüzden şurayı kıralım. Buraya şimdilik aydınlatan bir şey. Yakında tarla falan da yapacağız arkadaşlar. O sarmaşık bayağı bir uzuyor ha. Eve gelmiş sarmaşık. Ayrıca arkadaşlar öncelikle şuradan şunları yaptık. Bir tane crafting table yapalım. Şu küçücük eve crafting table'ı koyalım.
Göktuğ.
He?
Böreğin yanına çay mı yapalım, kola mı alalım?
Kola.
Kola ama soğukta gider mi? Vereyim bize çay yapalım istersen.
Gider gider.
Ha?
Gider.
Yok o zaman tamam.
Tamam. Evet. Aa, kapı nasıl yapılıyor ya? Şeylerden değil mi?
2 tane, 4 tane şey harcamış olduk. Şimdi arkadaşlar kitap falan var böyle işte. Alüminyumdan oluyor tabii ki. Neyse ben şuraya bir dalayım da. Hücum. Madene bak, ne güzel maden. <laughs> Ben karanlık madenleri sevmem mesela. Hiçbir şey göremeyeceksem madene niye giriyorum? Değil mi yani? Bak kömür var. Aa, ben neden şey yapmadım ki ya?
Hadi git al gel. Al şunu koy.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Göktuğ oyunların videosuna Eren arkadaşımızla devam edeceğiz. Ama şimdilik kapatmalıyız. İyi günler, kendinize iyi bakın. Dur bir saniye arkadaşlar. Ha, burayı unutmuş. Heh, kapı. Dikkat edin ama arkanızdan canavar gelmesin. Tamam, kapımızı da yaptık. Evimiz artık az çok aydınlık. Bir tane şundan yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum. Göktuğ Oyunlar'ın videoları gelmeye devam edecek. Her gün vermeyi düşünüyorum. Her gün video vereceğim YouTube'a. Like atarsanız teşekkür edeceğim. Like atmaya çalışın yani. Atarsanız sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar. Hadi görüşürüz.